Fuck you, my child is completely fine.
Haydi kızlar kalkın göbek atmaya, oynamanın geldi vakti saati. Haydi kızlar kalkın.
Bu da benim masalım.
Bu masalım güzel mi? Bir yanlışım oldu.
Anne dört yüz kırk beş puan almışım. beş yüz zaten tam puan.
Ay maşallah benim oğluma. Hacer senin oğlanın T C'sini söyle de onun da sınav sonucuna bakalım. Ne diyorsun?
Yok bakmayalım.
Bakalım bakalım.
Bakmayalım bakmayalım.
Bakalım bakalım.
Yok bakmayalım. Akşam o babasıyla bakar.
Babası da geldi.
Hoş geldiniz. Ne yapıyorsunuz? Bizim oğlanın T C'sini istiyorlar. Sınav sonucuna bakacaklarmış. Babası da gitti.
Vay vay.
Siz kendi sınav sonucunuza bakıp geldiniz değil mi? He he. Böyle ev ev gezip milletin tadını kaçırıyorsunuz. He he. Tadımız da kaçtı.
Oh oh.
Do you not like it?
When you need it, I'ma let you have it.
Beating the drum like dum dee dee day. I like the dirty rhythm you play. I wanna hear you calling my name like hey mama, mama, hey mama, mama.
ولا تقسى وتفتري دي القسوة يا عيني مرة مرة، القسوة يا عيني مرة، ولا تقسى وتفتري.
Oh, sit down. Oh, sit down. Yeah, nice paprika.
How you doing, man? I'm God. You're God?
Yeah, I'm good. Oh, fire. Oh, fire. Osaka.
Ben de gitmeden sizi Ayşe ile tanıştırayım dedim. Beyler gidiyoruz değil mi kampa erkek erkeğe bak hafta sonu sorun yok.
Yılmaz'cığım yalnız sizin bu kamp olayına e, Burak gelemiyor, kusura bakmayın, ben izin vermiyorum.
Ee, evet Yılmaz'cığım, Semih de gelemiyor yani ben bir taraftar değilim. Ben izin veriyorum yani, bence gidebilirler, eğlenirler abi. Bir tuvalete gitsek mi?
Gitsek.
Ayşe'cim gelmek ister misin?
Tabii ki de ister.
Hadi gidelim Ayşe.
Hadi git git kaynaşırsınız hadi.
Bu yaşta izin kağıdı mı alıyorsunuz lan a**ımın kılıbıkları?
Kanka gelemiyoruz. Kanka yengen kanka izin kanka izin kanka. Bu kızlar dedikodum var, bir şey mi alacak?
Ne yapıyorsun lan sen içeride? He?
Kızım sen izin verirsen bizimkiler de izin istemez mi?
Ha işi he?
Olur be. Sorun çıkacak senden ötürü mü bizden ötürü mü?
Senden ötürü tabii, kimden olacak? Yılmaz'ı engelleyeceksin, Yılmaz'ı engelleyeceksin.
Meseleden mi engelleyeceğim? Mesele mi kaldı Ayşe? Nereden engelleyecek?
E, gitmesini engelleyecek, neyi engelleyecek?
İzin vermeyecek.
Senden ötürü bizimkiler de isteyecek izin.
Ayşe, hı?
Kanka, Wi-Fi şifresi verebilir misin? Wi-Fi şifresi mi kanka? Tabii, hemen yaz.
난 베끼는 걸 베끼는 놈을 더 바다가 후배는 선배는 제끼는 놈 놈 팽이는 내가 베끼는 그래 베끼는 역사를 바닥에 새기는 몸도 재미도 없는 래퍼들 사이에서는 남들보다 더 챙기는 목잘 나가는 덕에 박혀를 베낀 놈들의 시기 질투 생기는
Kadar.
Ya Rabbim Mevlam, o nasıl bir endam yaratmış, aklım onda kaldı. Tarifsiz hali var, o bakışlar yakışlar, bıraktı sevdalı. Gelsen ne güzel, görsen ne güzel, bak yollarına gül serdim. Güz bitti bize yaz.
Sabah akşam Sabah akşam Çarşamba perşembe Cumartesi
B T S. B T S. B T S. B T S.
Al kırdım kırdım.
Ulan bu belediye sevgili mi dağıtıyor? Çünkü herkesin sevgilisi var Allah. El ele vıcık vıcık ilişkiler. Böyle dolanıyorum, en imkansız dediğim kişi bile sevgili yapmış. <laughs> Allah'ım yalnız başıma geberip gideceğim ya.
Çağımızda evlilik... Aykut ne var ağzında? Hocam Aykut uçuyor. Salak salak konuşma be!
불타오르네.
The chance to date one of your group members, mm. who would it be? 내가 여자였으면 난 어떤 멤버 중에 누구랑 사귀고 싶다. I'm gonna ask V and Suga.
오.
V.
음, 제이홉 씨 선택하겠습니다.
제이홉.
아,
I'm your J-Hope. Okay, J-Hope.
I'm your hope.
Why, why, why?
어, 일단 제이홉 씨가 좀 깔끔해요.
왜요? 왜, 왜요?
아,
저는요. Tidy.
저는요.
아미야! 내 목소리 들리니? 나도 알아! 사랑해!